Sevgili kardeşim, bu mezarlıklarda yatanlar bir zamanlar bizim gibi yaşıyordu. Seviyor, üzülüyor, çalışıyor, bazen de hatalar yapıyordu. Ama zamanları geldi, kabre girdiler ve artık geri dönme şansları yok. İşte burada önemli bir ders var. Biz hala nefes alıyoruz. Hala tövbe etme, dua etme ve iyi işler yapma şansına sahibiz. Her yapılan iyilik, her dua kabirdeki bir ışık gibidir. Hayat geçici, fırsatlar sınırlı. Kalbini Allah'a yönelt, ruhunu temizle ve iyilikle doldur. Unutma, Allah'ın rahmeti hala senin için açık.